Herkesin bir telefonu var. Belki şu anda senin de elinde bir telefon var ve etrafına bakıyorsun. Telefonda vakit geçiren başka birini görme şansın çok yüksek. Mağazada, ders aralarında, spor salonunda, bir yerde, sırada beklediğimizde bu artık bizim için gerçekten ikinci bir uzvumuz haline geldi. Ama neden? Elbette sıkıldığımızda telefonlarımızı kullanıyoruz. Fakat aynı zamanda konserlerde, arkadaşlarımızla akşam yemeğinde, bizi doğuran, büyüten insanlarla vakit geçirirken bile kullanıyoruz. Steve Jobs iPhone'u iki bin yedide ilk kez tanıttığında onunla yapabileceğimiz pek bir şey yoktu. Tabii arkadaşlarımıza bir S M S gönderebilir, gerekirse onları arayabilir, İstersen bir satranç oyunu bile oynayabilirdin. Oysa altı bin dört yüz seksen beş gün sonra bugünlerde her boşlukta, hatta doluyken de telefonları cebimizden çıkarıp saçma sapan kısa format videolar izliyoruz ve bu izleme dürtüsünü hemen hemen her birimiz tüketiyoruz. Ve daha önemlisi sosyal medya içerik bağımlılığının geleceği gerçekten nereye gidiyor? Şimdi insan türünün sahip olduğu ölümcül bir kusur var. O da meraklı doğamızdır. Elbette bu bir tür olarak ve aynı zamanda birey olarak ilerlememizi ve gelişmemize de yardımcı oluyor. Yeni şeyleri keşfettiren ve nice buluşları yaptıran da bu merak duygusu aslında. Ama bizim kaybettiklerimiz peki? Zaten herkesin ne yaptığını izlemeye o kadar bağımlı hale geldik ki uygulamayı açmazsak bir şeyler kaçıracağımızdan korkuyoruz. Bu uygulamayı kullanmayı gerçekten sevmiyoruz bile. Zararlı olduğunu, hele hele Y K S gibi önemli bir sınava hazırlanırken müthiş zararlar verdiğini bile bile. Yine de kendimizi bugün aynı uygulamayı onuncu kez açarken hayatımızın iki saatini daha boşa harcamaya hazır buluyoruz. Ve siz farkında bile olmadan böyle kalmanızı sağlamak için çalışan bir insan ordusu var. Bunların hiçbiri rastgele olan şeyler değil. Büyük sosyal medya şirketlerinin tek bir ana amacı var. Sizi platformda saatlerce tutmak ve böylece dikkatinizi manipüle etmek. Sonra istedikleri ürünü kolayca satabilmek. İnsan zihninin nasıl çalıştığını çok iyi biliyorlar ve bundan faydalanıyorlar. Yani tam olarak bir savaşın içindesin. Bir tarafında hayallerin, hedeflerin ve o hayallere ulaşmak için çalışmak zorunda olduğun derslerin, Y K S süreci. Diğer tarafta ise odağınıza talip olmuş, dikkatinizi markalara satarak size bir şeyler aldırmaya çalışan, sizin vaktinizi satın almak isteyen platformlar. Sabah ilk işin telefonunuzu elinize aldığınızı hiç düşünmeden Instagram'ı açtığınızda sevdiğiniz içerikleri keşfetinize düşmesini, takip ettiğiniz bir influencer ile ilgili sansasyonel haberleri hepsi gerçekleşmesi için özel olarak planlanmış. Uygulamalar kelimenin tam anlamıyla bir hipnoz makinesi olarak tasarlandı. Başlarda sosyal medya böyle değildi. İnsan sosyal bir varlık olarak iletişim kurma ve uzaktaki insanlara bile anında sohbet etme ihtiyacını gideriyordu. İşe yaradı da daha çok sosyal bir dünya vardı. İletişim her an aktif olabildiğiniz M S N'ler ve Facebook'ların ilk yıllarından bahsediyorum. Ancak bundan faydalanabileceklerini ve kar elde edebileceklerini fark ettiklerinde artık mesele bir sosyal bağlantı kurmak değil, insanların dikkatini kontrol altında tutabilmek, manipüle etmek oldu. İlk iPhone piyasaya sürüldüğü yıldan bir yıl öncesini düşün. Nelerden haz alıyordun? Nasıl dopamin üretirdi beyinler? Bir parkta yürüyüş yaparak spor, sanat aktiviteler, ailesiyle beraber vakit geçirmek ya da daha farklılar. Peki bunları terk mi ettik? Hayır. Sadece bunlardan aldığımız dopamin aynı kalsa da süreci güzelleştiren bir dopamin kaynağı keşfetti beyinlerimiz. Yani ailelerimizle yine oturuyoruz ama elde telefonlarla. Parkta arkadaşlarla yürüyüş yapıyoruz ama kulaklıkla müzik dinleyerek ya da reels izleyerek. Soru şu: en son ne zaman sosyal medyadan gerçekten bir değer elde ettiniz? Bu videonun amacı farkına vardığınızı zannettiğiniz ama adım atmadığınız bazı konularda sizi harekete geçirebilmek. Lütfen hayalleriniz ve geleceğiniz için vaktini kimseye satma ve hemen Instagram ve TikTok'u sil.